Yepyeni PUBG kanalından hepinize merhabalar. Evet, polis olarak bakalım PUBG oynayacağız. Nasıl bir yolu izleyeceğiz? Silahlarınızı çekin. Nereye atladın dostum ya? Oo, ölmeye gidiyoruz. Ama hiç fark etmez. Çevik kuvveti oradaysa eğer sıkıntı yok. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Oo, çok atlayan var dostlar. Bir kişi gördük. O bir kişi bizi öldürmeden biz şöyle arkalara doğru gidelim.
Enemies ahead!
Hadi bakalım. Koş oğlum. Evet arkadaşlar. George Bull'u atladık. Bir arkadaşımızı hemen yediler. Aha. Kim bu? Aha. Ne oldu? Allah belanı versin. Sağda, arkanda lan, arkanda. Arkanda geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalının yüzünden öldük. Allah belanı vermesin seni. Mal herif. Eksi 37 yedirdi bize.